Kız olacak bence.
Kız.
Bizce erkek olacak.
İçimden e, erkek geçiyor ama kız olmasını da çok istiyorum.
Bence kız.
Ben erkek olmasını istiyorum.
Biz
erkek düşünüyoruz.
Bir kız olacak.
Erkek olacak.
Kız olacak.
Kesinlikle bir kız.
Bence bebeğin cinsiyeti erkek olacak.
Bence kız.
Bence çocuk erkek.
Erkek olacağını düşünüyorum.
Bence erkek.
Kız, ben öyle tahmin ediyorum.
Bence kız.
Bence kız.
Bence erkek.
Bence kız.
Bence kız. Bebek erkek.
Ben bebeğin erkek olduğunu düşünüyorum.
Bence kız.
Bence kız.
Bence kız.
Bence erkek olacak.
Kız olduğunu düşünüyorum. Bence bebek erkek olacak.
Bence kız.
Bence erkek.
Erkek.
Kız.
Kız mı?
Benim düşüncem bebeğinizin cinsiyeti erkek.
Erkek.
Başak halamın çocuğu kız olarak düşünüyorum ama bence kesinlikle erkek olacak.